Merhaba arkadaşlar, Kafadar kanalına hoş geldiniz. Ben sonra bugün sizler için Minecraft Direwolf serimize devam ediyorum arkadaşlar. Bir F P S drop yedim videonun başına direkt, bu da yemeseydim daha güzel olurdu. Ee, Direwolf serisine devam ediyorum söylediğim gibi. Bu da aşağıdan çektiğim şey kablosu işte. Bugün ağaç farmına, bugün dediğim bu bölümde ağaç farmına başlayacağız ama bitirmeyeceğiz. Sadece ağaç farmını şey yapacağız arkadaşlar. Malzemelerini yapacağız. Buraya ne yazacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Forestry sanırsam. Evet. Forestry ve farm block. Bunlardan arkadaşlar otuz altı tane lazım bize. Ki bize e, ne kadar slab lazım? Yani yetmiş iki tane slab, copper'ımız zaten var. Stone brick yok. Yani şöyle bir iki altmış dörtlük stone yeterli mi? Bak bakayım. Evde bayağı büyük oldu. Koşturuyoruz içinde. Çay çorbadan uğraşamam. Evet arkadaşlar, şimdi stone bricklerimiz, işte stone'larımız ısınacak, onları stone brick'e çevireceğiz. Ee, yapmamız gereken tin electron tube. Bunun için thermionic fabricator. Yani hemen önce bunu yazalım. Termi, ha işte burada. Bunun için e, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bronz lazım. Ne kadar bronzumuz var bilmiyorum. Bronz üç tane varmış. O zaman biraz daha yapalım. Şöyle bir on iki tane bundan, dört tane de tin, iki, üç, dört, evet. Niye burada yaptıysam? Yani bizim burada Applied Energistics Crafting Table'ımız var. Allah! Biraz fazla yaptık sanırsam, altmış yedi bronz. Çok fazla copper harcadık ama olsun. Bu copper'dan da var. Tinimiz de bayağı bir var. Zaten sıkıntı yok arkadaşlar. Bronzumuz fazla olsun. İlla ki kullanacağız zaten, illa ki bitireceğiz onu. Önce bir şundan yapalım. Sturdy casing. At bunu buraya. Şimdi gold diyor. Gold'umuz var. Chest'imiz de var. Hemen direkt yapıştır o zaman. Evet, yapıştırdık. Bu elektrik istiyordu sanırsam. Evet, istiyor. Bunu da ım, nereye koysak? Kablolarımız var mı bakalım hemen. V V P O L V. Uuu, bayağı var. İyi bari.
Yapmıştım bayağı, hatırlıyorum. Video dışındayken yapmıştım. Thermionic Fabricator. Bunu bence en mantıklı yer bunun için. Şuradan bir tane de relay alalım. Biraz daha uzatmak istiyorum. Burada zaten şey var. Hmm, şöyle yapsak. Yok ya, aslında sırf bunun içine bir relay yapmaya değmez bence ya. Bunu direkt şuraya koy koyalım diyeceğim ki bunun enerjisi çok azaldı ya. Oo, hopper'daki kömür, kömürler de binmiş. Binmiş. Bitmiş diyecektim. Bir altmış dörtlük alalım ve bir altmış dörtlük koyalım. Çünkü bu her şeyimizi neredeyse bu karşılıyor enerjisi. Telefon cebimde arkadaşlar. O yüzden e, biraz rahatsız oldum. Bir saniye onu çıkaracağım. Çıkardım. Şimdi doluyor mu? kırk sekiz. Hmm. Azalıyor sanki ya. Arkadaşlar sanki azalıyor gibi duruyor ama. Hem de şu anda şeye erişmediğim halde azalıyor yani. altmış dört tane attım, şu an kırk dokuz tane kaldı ayrıca. beş falan azalıyor gitgide. Ama küçük küçük azalıyor. O zaman biz bir tane daha Steam Dynamo yapalım hemen. Evet, mantıklı bence. Çünkü lazım. Gerçi Steam Dynamo yapsak buradan bağlayamayız. Steam Dynamo için su falan da lazım. O yüzden olmaz ya. Bir Aqua Simulator falan daha. Oo, zor yani. O zaman biz direkt bunu buraya koyalım arkadaşlar. Buna da diyelim ki sen solundan da enerji ver. Sıfır R F mi? Böyle yapsam. Hala sıfır R F. Allah Allah, bunu böyle buraya turuncu yaptığım zaman. Evet arkadaşlar, küçük bir oda baskını, kusura bakmayın. Hmm. O zaman bu Thermionic Fabricator'ı hmm, nereye koysam? Peki buraya koysam. Burası da bunun ön yüzü. Neresi ön yüzü? İşte burası. Burayı turuncu yapsam. Şimdi bu hala sıfır R F. Aa, şimdi burası oldu turuncu. Burası geri şey oldu. Ki burayı böyle yapsam böyle oluyor. Bir saniye arkadaşlar, burada bir sıkıntı var gibi. Ben şimdi burayı turuncu yapıyorum. O zaman buranın arkası oldu turuncu. Evet evet, bir saniye hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hmm. Yani o zaman şurayı turuncu yaptığım zaman bunun içine enerjinin dolması lazım. Diyecektim ki burayı turuncu yapınca da ön taraf oluyor. Yani buraya yaparsam Bu yine de olmadı. Şu buraya yaparsam. Bakacağım şimdi nereye yaparsam burası turuncu olacak. Şurası. Bu kısmı turuncu yapmak için burası değil. Bu. Evet. Evet, sonunda ya. Of be. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey Forestry yazarsak bu da çıkacak. Evet. Elektron, yani bundan kaç tane lazım? Bize üç, dört, beş, beş, beş tin, iki redstone. Tabi redstone'umuz çok var tabi. Zaten beş tin, iki redstone. beş tin. iki tane bile redstone'umuz yok mu ya? üç tane varmış. Ya yuh be arkadaş yani. Hayır yani zaten quarry şey çıktı. Neyse deneyim şimdi. Şuradan da stone'larımızı alalım. Redbox'tan da enerji full olduğuna göre senin stone'lar bitti. Evet, bitmiş. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey hmm, neydi onun adı? Neyse adını unuttum. Redstone, Redstone. Redstone'da üretmenin bir yolu yok sanırım. Hmm, bakıyorum. Redstone. Yumurta blok için zaten redstone istiyor yani bu. Arkadaşlar yani üretmenin hiçbir yolu yok. Zorundayız kısacası. Ha. Bu da zor. Karışıyor. Arkadaşlar ben biraz maden yapıp geliyorum. En çok da redstone toplayacağım. Mesela çok copper'ım var. O yüzden copper gördüğümde toplamayacağım. Ama redstone gördüğümde kesin olarak toplayacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Hepsini topladım ve ısıttım. Ee, şeyde ısıttım ama. Neydi onun adı? Smelter'de ısıttım. İkiye katladım. Ee, redstone. Redstone! Sonunda be. Hemen atacağım şunları şöyle arkadaşlar. Hiçbir tane bile kalmasın. Şimdi stone'lar lazımdı. Buradan redstone furnace'dan stone'larımızı alalım. Ne kadar enerjimiz var? Şu an enerjimiz gitti. Aha, arttığını görüyorum. sekiz yüz oldu. Bir daha baktım. üç yüz yirmi beşti. Bir daha baktık. üç yüz yirmi altı. Çok güzel arkadaşlar. Şu an enerjimiz artıyor. Kendi gözlerimle şahit oldum. Şu açtığım anda gitmeye başlaması lazım.
Şimdi arkadaşlar yapacağımız şeyi ben de unuttum. O kadar uzun süre oldu ki. Ha, şimdi hatırladım. Farm block, doğru doğru. Sandalyede oturuşumu düzelttim de o yüzden. Ha, iki redstone. Bunlardan kaç tane lazım? Hemen sayalım. Boş boşuna redstone'larımız falan gitmesin. Şöyle bir bakayım. Bunlardan otuz altı tane lazımsa otuz altı tane tin elektron, yani dokuz tane şey. Hmm. Burada dokuz tane bundan yapmamız lazım ki bizim glass'ımız var mı? Glass, glass, glass. Sand'imiz var. Okey, o da olur. Oo, bu çok uzun sürecek. Yok ya. Ben çok kısa sürede cam ısıtabiliyorum ama mesela diyelim şöyle göstereyim. Ama çok kısa sürede bu olmuyor. O yüzden hemen şuraya koyuyorum bunu. Buraya mıydı? Ya ciddi misin? Bu camı kabul etmiyor musun ya? Sen ciddiysen ayıp be yani. Hı hı. Kabul etmiyor arkadaşlar. Glass. Hocam da istemiyor. Şimdi yapacağımız şey aslında arkadaşlar bir altmış dörtlük tin alalım, bir de on sekizlik redstone. Bir altmış dörtlük tin, bir de on sekizlik redstone. bir, iki, üç, dört, beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet. Yapacağımız şey şu. Böyle, böyle, böyle ve pat pat. İşte bu. Ancak bir yere gitmemesi lazım çünkü daha henüz hiçbir şey ısıtmadım. Cam. Evet, oldu. Bir daha cam. Ulaşır mısın artık, ne olur? Bunlarla yapacağız yani kısacası farm blokları. Hemen şöyle şunları da atayım. Ve şöyle de yapayım abi. Bir tane daha. Daha da hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Farm blok diyelim. Böyle. Lan. Ha, slab yokmuş. Peki. Burada değil. Şurada hemen böyle diyelim ve her zaman slab lazım olur. Orada sisteme atalım. Ve yapabildiğimiz kadar farm block. Pat. Bitti. Ciddi misin abi? Ha, şu şekilde. Evet, şimdi de.
Çünkü bunları beklememiz lazım. Ve nerede bu? Sanki şurada, evet. Bir şey yanlış yaptım diye korktum ama doğru yapmışım. Şu camları da atalım. yirmi tane oldu. Her baktığımızda bir kere olmuş oluyor zaten. Ve yirmi dört. Tekrar bakalım. Çok iyi ya. Her baktığımızda gerçekten oluyor. otuz iki ve dört tane daha lazım. Tamam, işte bu kadar. Peki. Şunları alalım. Sisteme atalım. Ve otuz altı farm bloğumuz hazır. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey e, altı tane tin gear yapmamız lazım. altı tane tin gear için altı tane bundan ve de tin. Boş boşuna ortaya altı tane koydum. Yani iki, üç, dört, beş, altı. Yeterli. Ya. Şaka mısın arkadaşım ya? Bunu değiştiremiyor muyuz? Galiba değiştiremiyoruz ki bunun içindeki enerji şu anda bakayım. Evet, azalıyor. Kömürüm mü bitti? Yo. Sen mi çalışıyorsun? Evet. Sen niye çalışıyorsun? Ben seni nasıl durdurabilirim? Hmm. İçindeki liquid glass bitene kadar galiba bunu yapması lazım. Madem öyle, redstone'umuz zaten şu aralar biraz var. Neyse ya. Bitmesin. Biz de böyle yaparız. İşte. Liquid glass'ta sıfırlamış olduk çok zeki gibi. Şş, acaba şöyle yapsak daha mı iyi olur? Bence daha iyi olur gibi ama. Mesela şöyle. Hmm, böyle yapıp böyle yapsak. Bunları da buraya koysak.
Mesela bence böyle daha mantıklı. Çünkü dipte gözüküyor ve de daha güzel duruyor şurası. Şu enerji acceptor olmasa hiçbir şey yapamayız. <laughs> Şimdi yapacağımız şey bir tane farm gearbox arkadaşlar. Gearbox'ta farm valve. Ama Mossy Stone Bricks bunlar. Farm hatch bunlar. Farm block ancak o zaman hemen yazalım ya. Farm G gearbox. Normal stone bricks. Evet, işte bu. Yaptık. Farm hatch. Normal stone brick'ten bu trapdoor nasıl yapılıyor ne bileyim ben. altı tane olurmuş. Çok kolay. Allah'tan şurada da bir crafting table'ımız var. Bunu mu ayırmış yani sürpriz. Olsa ne olur, olmasa ne olur. Şimdi bir tane hatch. Şimdi farm valve. Valve. Ve bunu da yaptık. İşte bu kadar. Evet, şimdi bunu kuracağız. Ondan sonra da videoyu bitiririm arkadaşlar. Şu an C S G O oynayacaktım normalde ama video upload ettiğim için C S G O oynayamıyorum. Ben de Minecraft oynuyorum. Hemen alt kömürümüzü alalım. Direkt hepsini atacağım ya galiba. Öyle geldi içimden, öyle işte yani. Öyle istedim. Ne bileyim, bakayım bunları alacak mı? Ne kadar manan var senin? Bir tırnak oldun mu? Hmm. Böyle kalsın bence. Bir tırnak bile olmamış daha. Neyse. Biz arkadaşlar ağaç farmını, sen bunu al gülüm. Ağaç farmını aslında buraya kurabiliriz ya. Hmm, ne bileyim. Burada da bayağı ağaç var. Aslında kurulabilir gibi ama biraz daha şöyle boş arazi. Mesela şurası. Ağaç farmı diye waypoint'te koyarım mis gibi. Çok güzel olur. Aa, ama ben kablo çekeceğim. Enerji taşıyamıyoruz bir onda. Pardon, bir onda değil, bu modda. Of. Şimdi rubber ağaçların içine girdik. Bir ara bunları da kesmem lazım. Biliyorum ancak. O bir ara şimdi değil.
Arkadaşlar bence burası olabilir mi? Olamaz ya. Barışçıl olduğumuz için dert yok. Alayım. Tamam, koyduk. Aslında ağaç farmını böyle ağacın hiç olmadığı bir yere yapsak daha iyi olur. Ancak çünkü orayı ağaçlandırmış oluruz. Ağaçlandırmışız, sarı sarı bir şeyler saçmalama. Aldım siz. Şimdi arkadaşlar burayı yani dörde üçlük kazacağız. Daha doğrusu dörde üçlük değil. Daha fena kazacağız. Şurayı kapat. Allah, kapatayım derken bir tane daha açtım. Evet. üç, dört, beş. Bir saniye, üç, dört. Şu şekilde beş saydım. üç, dört. Yani böyle olması lazım buranın. üç, dört, beş. Evet. Burası beş zaten, karşısı da beştir. Burayı hemencik yapacağız. Biraz daha aşağı kazıyorum ki çünkü hem mesela bu kadar yüksek bir şey olmayacak ancak aşağı kazmam lazım. Niye mi? Arkadaşlar çünkü aşağısından hem kablo çekeceğiz hem şeyleri alacağımız bir yer yapacağız. Nedir onun adı? Hmm, itemları hem enerji bağlayacağız. Çünkü ağaçları kesmesi için ve ağaçları saplingleri dikmesi için. Yani yapacağız oğlu yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapsak bence yeterli. Farm blok var burada. Şöyle var. Multi blok değil yanlışlıkla. Birleşme var çünkü. Evet. Buraya kadar farm blok arkadaşlar. Aslında bir kat daha indirebiliriz.
Hemen indiriyorum. İndirdim. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey böyle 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 böyle. Hatch buraya. Bir saniye, bizim evimizin hangi kısmının hangi kısımda ne ya? Bu tarafta. O zaman bu taraftaysa biz de bu tarafa yaparız. Şöyle farm bloklarımızı koyalım. Hatch buraya koysak hatch'i. Yok, hatch buraya olsun. Wall buraya, gearbox da buraya. İşte burada. Neresine tıklarsanız tıklayın. Gördüğünüz gibi ağaç farmıyım ben diye bağırıyor arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar e, yapacağımız şey şu lanet torchlardan bir kurtulmak. Ve şimdilik burada toprak olsa da olur, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın.